Herkese selamlar. Ben Mehdi. Matematik Köşesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19. dersimizle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen dersimizde temel kavramları işledik. Bugün temel kavramlarla ilgili sorular çözeceğiz. Çok güzel sorular hazırladık. Umarım çok güzel bir ders olacak sizin için. Eğer ki derslerimizi beğeniyorsanız ve faydalı oluyorsa sizler için arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi hazırsanız derse geçelim hemen. Evet arkadaşlar, videonun girişinde söylediğim gibi bugün temel kavramlarla ilgili sorular çözeceğiz. Temel kavramlar dersinde anlattığım her konuyla ilgili burada güzel sorular seçtim ve onları hep birlikte çözeceğiz. Şimdi hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım derse. Evet, birinci sorumuzu hemen okuyoruz arkadaşlar. A ve B birer doğal sayıdır. A artı B eşittir 15 ise A çarpı B en az kaçtır arkadaşlar? Bu tarz soruların en can alıcı kısmı şuradaki kelimeler, en az en çok kelimeleri de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle ben arkadaşlar bu konuyu özet bir şekilde size anlatayım. Eğer ki iki tane doğal sayının toplamını bize verip çarpımlarının en azını soruyorsa arkadaşlar biz ne yapıyorduk? O iki doğal sayının birbirine uzak sayılar seçmeye çalışıyorduk. Şimdi bu soruyu çözerken de göstereceğim. Bir de arkadaşlar eğer ki toplamlarını vermiş ve çarpımlarının en çok kaç çıkacağını bize soruyorsa o iki sayı birbirine yakın sayılar seçmemiz gerekiyor. Yani toplamları hangi iki doğal sayı en yakın, işte iki doğal sayı 15 oluyorsa onları seçmemiz gerekiyor ama burada en az bize sormuş. Şimdi çözelim sorumuzu. A artı B eşittir 15 demişti arkadaşlar. Şimdi kırmızı kalemle ben sayılar vereyim, örnekler arkadaşlar. A 0 olsun, B 15 olur arkadaşlar. Toplamları 15 olduğu için. A'ya 1 diyelim, B 14 olmuş oluyor. A'ya 2 diyelim, B 13 olmuş oluyor arkadaşlar. Bu bu şekilde devam eder. A 7 olur, B de 8 olur. Düzgünce yazalım arkadaşlar, bir saniye. Şurayı sileyim hemen. Şu şekilde şurası 8 olur. Şimdi arkadaşlar çarpımlarının en azını bize soruyor. Biz diyelim o bilgiyi bilmiyorsak eğer o pratik bilgiyi deneyerek bulmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk verdiğimiz örnekte 0 olsun, diğer sayımız 15 olsun. Çarpımları arkadaşlar eşittir 0 olur. 1 olsun, diğer sayılardan birisi 14 olsun. Cevabımız 14'tür. Arkadaşlar bakın 2 çarpı 13 26'dır. Sayılar birbirine yakınlaştıkça değerler büyüyor. Gördüğünüz gibi en sonunda arkadaşlar 7 çarpı 8'den 56 gelir. O da A çarpı B en çok kaç aldığını bize gösterir. Şimdi bize en az kaç aldığını sorduğu için arkadaşlar çarpımları, yani A çarpı B 0 çarpı 15'ten arkadaşlar 0 alabilir ve cevabımız 0 olmuş oluyor. İkinci sorumuz birinci sorumuza benzer bir sorudur arkadaşlar. Bir problem tarzı sorumuz. Hemen okuyalım şimdi. Ali kardeşinden büyük olup ikisinin yaşları toplamı 12'dir.
Ali ve kardeşinin yaşları çarpımı en çok kaçtır arkadaşlar? Bir önceki sorumuzda iki sayının toplamını çarpımlarının en azını soruyordu. Burada en çok kaç olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim, Ali artı kardeşi artık eşittir 12'dir. Bize ise Ali çarpı kardeşin yaşlarının toplamının kaç olduğunu soruyor. Arkadaşlar biz ne demiştik ilk soruda? Eğer ki toplamlarını verip çarpmalarını istiyorsa, bir de en çok kaç olduğunu istiyorsa birbirine yakın sayılar seçmemiz gerekiyor buradaki iki doğal sayı için. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer ki çarpımlarını veriyorsa diyelim toplamları hangisi daha büyüktür diye bir şey soruyorsa arkadaşlar orada büyük sayılar seçmeniz gerekiyor. Yani birbirine uzak sayılar. Şu şekildeki bunu ek olarak anlatıyorum arkadaşlar. Diyelim A çarpı K eşittir 12 vermiştir bize. A çarpı A artı K'nın işte en büyük kaç çıkacağını bize soruyordur arkadaşlar. Birbirine uzak sayılar seçmemiz gerekiyor bu toplamın en büyük çıkması için. Ne gibi arkadaşlar? 1 ile 12 gibi. 1 artı 12 13 çıkıyor ve en büyük değere ulaşıyoruz arkadaşlar. Ya da tam tersi, eğer ki bize en az kaç çıkar toplamlarını diye sorarsa arkadaşlar birbirine yakın olan sayılar seçmemiz gerekiyor. O da arkadaşlar biliyorsunuz ki 3 4 olur, yani 3 çarpı 4 12 olduğu için toplamları da 7'dir. En küçük toplamları da bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bunu da ek olarak anlatayım diyeyim. Şimdi sorumuza dönelim hemen. Şurayı bir sileyim ben önce. Evet arkadaşlar şimdi güzelce silelim. Evet devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar yine deneyerek yapabiliyoruz ama biz artık pratik bilgiyi biliyoruz. Denemeye gerek yok arkadaşlar. Dedik ki eğer ki toplamları veriyorsa, çarpmasının en büyüğünü istiyorsa bize yakın sayılar seçmemiz gerekiyor birbirine. Şimdi 12 2'ye bölünebilen, yani buraya da ben A'ya da 6 diyebilirim, buna da 6 diyebilirim. Toplam çarpmaları da en büyük çıkan şey. Ama burada dikkat edin. Ali kardeşinden büyük olup, yani yaşları iki kardeşin yaşı eşit değildir bunlar arkadaşlar. Ali daha büyüktür kardeşinden. Dolayısıyla ben her iki doğal sayı yakın olsun diye 6 diyemem arkadaşlar. Dolayısıyla 6 diyemediğim için Ali'ye 7 derim arkadaşlar, pardon. Şurayı sildim ben. Ali'ye 7 derim. Kardeşine 5 derim arkadaşlar. Şimdi artık Ali kardeşinden büyüktür. Sayılar birbirine en yakın doğal sayılardır. Ve çarpmaları da en çok arkadaşlar 7 çarpı 5'ten 35 olmuş oluyor ve bizim cevabımız 35. Evet şimdi üçüncü sorumuz arkadaşlar temel kavramlarda rakam konusu ile ilgili. Şimdi hazırsanız üçüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Evet üçüncü sorumuzu hep birlikte okuyalım. X ve Y birer rakam olsun. 4x artı 3y eşittir 27 olduğuna göre y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz eğer ki y'nin en büyük değerini almasını istiyorsak bir kere şurada x mixli bir şey kalmayacak. Yani şu şekilde arkadaşlar biz 4x artı 3y eşittir 27 dediysek arkadaşlar en büyük değer nasıl olur arkadaşlar? Şuranın 0 olmasıyla değil mi? Y en büyük değerini alabilir. Dolayısıyla 0 olsun diye de biz x'e 0 veririz. Dolayısıyla bu taraf 0 olmuş oluyor. Yani x 0 olursa şunlar gider.
Çünkü 4 çarpı 0 0'dır. Şimdi 3y eşittir 27. Denklemden de biliyoruz arkadaşlar. Her tarafı 3'e böleriz. Y eşittir 9 olur. Y'nin en büyük değeri 9. Şimdi y'nin en küçük değerini almasını istiyorsak arkadaşlar onu da şurada yazalım hemen. 4x artı 3y eşittir 27. Arkadaşlar en küçük değer için şu, yani 4x'in en büyük değerini almasını gerekiyor. Dolayısıyla x'e en büyük rakamı vermemiz gerekiyor. Çünkü rakamdır arkadaşlar. En büyük rakam da biliyoruz 9'dur arkadaşlar. 4 çarpı 9 36. 27'den büyük olduğu için 9'u veremeyiz arkadaşlar. 8'i deniyoruz. 4 çarpı 8 32. Yine 27'den büyük olduğu için yine 8'de olamıyor x'in değeri. X yerine 7'yi koyarız arkadaşlar. 4 çarpı 7 28. Yine 27'den büyük olduğu için arkadaşlar koyamıyoruz. Yani x yerine 7 koyamıyoruz. Şimdi 6 değerini verdiğimiz, bir dakika arkadaşlar şurayı güzelce bir silelim. Şurası 6 olduğunda 4 çarpı 6 24. Şimdi arkadaşlar şu şey deneyelim bir oluyor mu? Çünkü 24 27'den küçüktür. Bakalım 3y katı bir şey, yani 3'ün katı bir şekilde çıkıyor mu? 24 artı 3y dedik eşittir 27. 24'ü diğer tarafa atıyorum arkadaşlar. 3y eşittir 3 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafı 3'e böldüğümde y eşittir 1 çıkar ve y'nin en küçük değeri de oradan 1 gelmiş oluyor. Şimdi bize ne sormuş arkadaşlar? En büyük ve en küçük değerlerin toplamı. Yani bize aslında 9 artı 1 kaç olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 artı 1 10 gelir ve bizim cevabımız 10 olmuş oluyor. Arkadaşlar temel kavramlar dersimizde ardışık sayıları ben size anlattım. Şimdi onunla ilgili bir sorumuz var. Hemen bakalım tahtaya. Evet, dördüncü sorumuzu hemen okuyalım. 3x eksi 8 ile x eksi 4 sayıları ardışık çift sayılardır. 3x eksi 8 sayısı x eksi 4 sayısından daha büyük olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar ardışık sayıları biliyoruz. Arda arda gelen sayılar anlamına geliyordu. 1, 2, 3 gibi arkadaşlar arda arda gelen sayılar ardışık sayılar deniyordu. Şimdi ardışık çift sayılar arkadaşlar arda arda gelen çift sayılar olmuş oluyor. 2, ondan sonra 4, 6, 8 gibi arkadaşlar. Şimdi burada da 3x eksi 8 bir çift sayıdır ve arkadaşlar x eksi 4'ten daha büyüktür. Şöyle düşünün, yani 3x eksi 8 4 olsun örneğin. X eksi 2 de 2 yerine 4 2'den büyük olduğu için o şekilde bir sayı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi biz bunları denklem şeklinde çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için de şurası 2 tane daha küçük olduğu için, çünkü ardışık çift sayıların küçük tarafı 2 tane küçüktür büyükten. Dolayısıyla şöyle dememiz gerekiyor. X eksi 4 artı 2 eşittir 3x eksi 8 arkadaşlar. Yani bir denklem haline getirdik. Şimdi çözelim denklemimizi.
Arkadaşlar şurayı bir halledelim. X eksi 4 artı 2 de eksi 2 olmuş oluyor. Eşittir 3x eksi 8. Şimdi arkadaşlar bilinmeyenleri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayalım. X karşı tarafa gider arkadaşlar. Şurası 2x olur. 3x eksi x'ten dolayı. Eksi 8 artı 8 olarak bu tarafa gelir. Artı 8 eksi 2. O tarafta 6 olmuş oluyor arkadaşlar. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar bizim x'imiz 3 çıkmış oluyor ve bu şekilde 4. sorumuzu da çözdük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki çözeceğimiz soru arkadaşlar teklik ve çiftlikle alakalı. Onu da temel kavram dersinde hep birlikte işledik. Şimdi tahtaya bakalım soruyu çözmek için. Evet, soruyu okuyalım. A, B ve C pozitif tam sayılar olup B artı 6A bölü C eşittir 8 ise, şimdi arkadaşlar bize öncüller vermiş, onların hangileri doğru olabileceğini bize soruyor. İlk yapmamız gereken şurayı halletmektir arkadaşlar. B artı 6A eşittir arkadaşlar. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsak 8C olur. Şimdi arkadaşlar öncülleri tek tek incelemeden önce şurayı bir halledelim. Bakın arkadaşlar. Şurası yani 8 ile C çarptığı için, yani C bir çift sayıyla çarptığı için arkadaşlar burası kesin çift bir sayıdır. Aynı şekilde A için de diyebiliriz. A 6 ile çarpıldığı için, A da bir çift sayı olduğu için burası da kesinlikle çifttir. Şimdi arkadaşlar B için kesinlikle bir şey söyleyebiliriz. Çünkü eğer ki bir tek sayı çift sayıyla toplarsak arkadaşlar sonuç tek olur. Ne gibi? 1 artı 2 gibi arkadaşlar sonuç 3 çıkar. 3 bir tek sayıdır. Ama eğer ki sonucun yani bir toplamın sonucunun çift olmasını istiyorsan arkadaşlar iki tane çift ya da iki tane tek sayının toplamı olabilir. Burada bir tane çift sayımız vardı. Dolayısıyla B de kesinlikle çift bir sayıdır arkadaşlar. Birinci öncülümüze bakıyoruz arkadaşlar. B çift sayıdır diyor. Kesinlikle doğrudur. B bir çift sayıdır. İkinci öncülümüz arkadaşlar A tek sayıdır diyor. Şimdi buraya bakıyoruz. A ile ilgili bir şey diyemiyoruz. Tek de olabilir, çift de olabilir. Aynı şekilde C için de bir şey diyemiyoruz. C hem tek olabilir hem çift olabilir. Sonuçta bir tane çift sayının olması bizim için yeterlidir. Ama soruda doğru olabilir dediği için evet A tek sayı olabilir. C kesinlikle tek sayıdır arkadaşlar. İşte kesinlikle lafını duyduğunuz anda bir tedirgin oluyoruz biz bu tarz sorularda. Çünkü bir kelime oyunudur arkadaşlar. A kesinlikle tek sayı mıdır? Yok. A çift sayıda, C çift sayıda olabilir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2 oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki çözeceğimiz soru sayı basamakları ve çözümleme ile ilgilidir arkadaşlar. Hemen tahtaya bakıyoruz. 6. sorumuzu hemen okuyoruz. AB eksi BA eşittir 63'tür. AB doğal sayısının en fazla kaçtır arkadaşlar? Şurayı çözmek için arkadaşlar biliyoruz ki çözümlememiz gerekiyor buraya. Onlar basamağındaki olduğu için A 10A gelir arkadaşlar. Artı birler basamağındaki B bir tane B gelir.
Eksi yazdık arkadaşlar. Parantez içerisinde şurayı halledelim. Onlar basamağında B olduğu için 10 tane B gelir arkadaşlar. Artı birler basamağında A olduğu için bir tane A gelir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun sonucu da 63 olduğunu bize vermiş zaten soruda. Şimdi bu eksi dağıtalım içeri arkadaşlar. 10 şurası pardon 10A. 10A artı B eksi 10B B artı A eşittir 63'tür arkadaşlar. 10A'mız var. Pardon şurası eksi olacak. Şunu silelim iyice. Düzgünce silelim. Tamam. Şurası eksi. 10A'mız var. 1A çıktı arkadaşlar. 9A kaldı. Eksi 10B artı B de 9B olur arkadaşlar. Eşittir 63 olur. Ben eğer ki 9 parantezine alacak olursam arkadaşlar A eksi B eşittir şu şekilde, yani 9 parantezi A eksi B eşittir 63. A eksi B 7 çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bize AB doğal sayısının en fazla kaç olduğunu sorduğu için arkadaşlar şurayı bir daha yazalım. A eksi B eşittir 7 çıktı ya arkadaşlar. A bizim onlar basamağında olduğu için A'ya en fazla rakamı vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben A'ya 9 derim arkadaşlar. 9 eksi B eşittir 7 olduğu için B de otomatik arkadaşlar 2 oluyor. Dolayısıyla o şekilde 7 sonucu çıkıyor. Ve bizim AB doğal sayımız arkadaşlar 92 olmuş oluyor en fazla. Ve bu şekilde 6. sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugünkü dersimizde biz temel kavramlarla ilgili soru çözümünü yaptık. Rakamlar, ardışık sayılar, teklik, çiftlik ve sayı basamakları ve çözümleme ile ilgili soru çözümünü yaptık arkadaşlar. Umarım soruları size anlatabilmişimdir ama eğer ki anlamadığınız yerler olursa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir de arkadaşlar derslerimizi kaçırmamak için ve bize desteklemek için like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu şekilde biz bir sonraki derslerimizi hazırlarken daha motive bir şekilde hazırlayacağız. Bir sonraki dersimiz kadar kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.